Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Başlayalım. Üçüncü on iki. Üçüncü ben bayağıdır oynamıyorum. Yıldızlara kadar gelmiştim ben. Ama bırakmıştım. Şimdi yere geri başlamaya karar verdim.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Oha.
Düdük çaldı ve maç başladı. Süper kurtarış. Adeta gole kalesini kapattı.
Ben bu sahaya yeni geçtim.
Mükemmel savunma. Kafasıyla vurdu. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Ceza sahasına doğru.
Sus be.
Allah'ım bu nasıl savunma? Şanssız direkten sekiyor. Topu direğin dibine doğru. Durum bir sıfır. Maç iki sıfır.
Oha. Kaç. <laughs> Yani ben, bak ben çıksaydım hem reklam verecekti hem de yüz yirmi şey verecekti. Oha. Ne lan? Kaç? iki, dört yüz iki mi? dört yüz altmış yedi puan. Hı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Oha.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İkinci bir oyuncusu daha var artık. İyi vurdu.
Değil mi?
Güzel bir kafa vuruşu. Fileleri havalandırdı. Ayağının içiyle vurdu.
Kıyafeti kötü mü? Kötü falan ama benden fazla karakter var.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç şimdi bir bir.
Emoji atma bak.
Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Uçarım ha.
Yok böyle bir gol. Durum iki iki. Yukarıdan gol peşinde. Skor üç iki. Şimdi buslama süper gücü geldi.
Oha. Emojiyi getirdiğiniz akla ben ya.
Rakibini oyun dışı bıraktı ve buzu adeta parçaladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Başka bir aklınız
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Direğe girdi ha.
Havadan vuruş.
Bana ne ya? Şimdi kendileri
kırk beş saniye kafa vuruşuyla gol geldi. İyi vurursa gol olur.
taraftar sizi diye bir ses.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Yerden gol peşinde. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Maçın son otuz saniyesi. Bir kafa ve gol. Acaba ters yön. Kafasıyla vurdu.
Oha ya. Oo.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Ye.
Güzel bir kafa vuruşu. Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Maç şimdi altı beş.
Like atıyor hala ha.
Bu anlarda bir gol tribünlerde. T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Sürekli doksanı görüyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Ee,
Düdükle birlikte maç bitiyor. doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
ne?
Dokuz yüz doksan dokuz parçaya nasıl bölebilirim? Nasıl?
Nereye gitti be?
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım ilk top kimin? Süper gücünü erken kullandı. Havadan vurdu. Çok hızlı bir gol. Oyuncu dondu. Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti.
Hı, olmuyor ya.
Sahada gol basmaya başladı. Gol, gol, gol!
Evet, sen kim öğrenme geldi ha?
Kendi kalesini yokluyor.
Hadi bakayım.
Topu sürerek ilerliyor.
Ya of!
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Hala emoji yapıyor.
Gol!
Hala.
Top ağlarla buluş. Maç bol gollü başladı. Üstten gol peşinde.
Hadi hadi.
İşte bu kadar. Kafa vuruşu geldi. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Akıl dolu bir vuruş. Klon toplar. Direkt geçit vermiyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Hadi hadi.
Topu sektirerek zaman kazanıyor. Durum beş dört. Buzlama basıldı. Güzel şut.
Ya of of bastım ya.
Gol geldi. Gol geldi. Artık kalan son kırk beş saniye. Topu sektirerek adeta zamanı doksana taktı.
Of hala ısırık vermiyor ya.
Bu fark kapanabilir. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru.
Ha ha hadi.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ters yön kullanıldı.
Lan.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Bu kez kafayla gol yaptı.
Hadi.
Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Havadan vurdu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Maç bitmek üzere. Beraberlik bozulmadı. Aman Allah'ım direği gördü. Gözler artık hakemde.
Gol! Gol! Gol!
Alta doğru vurdu ve maç bitti.
Gol!
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Ağlama. Ağlama hadi oyna. Böyle basit oyun. Atma beni şuraya ya. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Çok uzun oluyor. Bir dahakine Brawl Stars atacağım. Hadi görüşürüz. Yani şey yapalım. Hadi bay bay.